Kahramanmaraş'ımızın eşsiz lezzetlerinden biri olan Eli Böğründe Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenerek Kahramanmaraş'taki saklı değerler arasında yerini aldı. Mutfak atölyemiz kokusuyla, tadıyla ve sunumuyla damakta bıraktığı muhteşem rehasıyla Eli Böğründe'nin tarifini veriyor. Kuzu etinin böğründen yapılan ve adını da buradan alan Eli Böğründe malzemelerinin yan yana dizilişiyle yan yana olarak da bilinmektedir.
İlk olarak kuzu etleri doğranıyor, ardından yeşil biber ve kırmızı biber doğranıyor. Domatesler iri iri doğrandıktan sonra baharatlar da ilave ediliyor. Sıra malzemelerin kiremit tavaya yan yana dizilmesine geliyor. Yemeğe lezzetini verecek olan kuyruk yağı bu aşamada ekleniyor. Ardından taş fırına sürülen yemek 15-20 dakika pişirildikten sonra servise hazır hale geliyor.